Merhabalar arkadaşlar. İyi, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Bugün sizlerle e, yatay geçiş konusu hakkında konuşmak istiyorum. E, merak edilenler var. E, kısaca bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak yatay geçişin amacı nedir ve yatay geçiş nedir? E, bundan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar, yatay geçiş e, demek bizim e, belli bir yüksek öğretim kurumunda e, kazanıp okumaya başladığımızda e, ya il değiştirip başka bir yüksek kuruma geçmek için veyahut e, aynı fakülte, aynı yüksek öğretim kurumu içinde olup ancak farklı bir bölüm okumak istiyorsak e, o bölüme geçmek için kullandığımız bir programdır arkadaşlar. Şimdi amacı bu şekilde. E, şöyle bir durum var arkadaşlar. E, yatay geçiş yan dal ve çift anadal kavramlarıyla e, karışabiliyor. E, biraz bunlardan bahsedeyim. Şimdi çift anadal dediğimiz e, program bizim e, belli bir yüksek öğretim kurumunda okuduğumuz bölümden e, farklı bir bölüm olarak, mesela somut örnek vereyim. Diyelim ki ben özel öğretim bölümü okuyorum. E, ayrıyetten rehberlik ve psikolojik danışmanlık bölümü de okumak istiyorum. E, aynı anda e, gidiyorum, başvurumu yapıyorum. Aynı zaman diliminde ben özel öğretim dersleri görürken yine aynı zamanda e, bunu kendimiz ayarlayabiliyoruz ve çakışan dersler de olabiliyor. E, rehberlik ve psikolojik danışmanlık bölümünün derslerini de görüyorum. Aynı şekilde sınavlar da aynı zamanda oluyor. E, yani dört senelik bir bölüm olduğunu düşünürsek dört sene sonunda hem özel eğitim diplomanız oluyor hem rehberlik ve psikolojik danışmanlık diplomanız oluyor. Yani iki tane ana bilim dalı bitirmiş oluyorsunuz. Yan dal ise e, yine biz şöyle somut örnek vereyim. E, sınıf öğretmenliği okuyorsunuz diyelim. E, ancak e, fen bilimleri bölümüne bir ilgi duyuyorsunuz. E, size bir program oluşturuluyor. Fen bilimleriyle ilgili e, bazı dersler, bakın bütün dersler değil, bazı dersler konuluyor o, de, o bölümle ilgili. O dersleri görüyorsunuz ve fen bilimleriyle e, ilgili bir sertifika almış oluyorsunuz. Bakın diploma almıyorsunuz yan dalda, bir sertifikanız olmuş oluyor. Şimdi e, başka tanım olarak şunu yapabiliriz. E, şuradan bir bakayım notlarımdan. E, şöyle pardon.
Ee, şöyle yatay geçişin iki şekli vardı, bahsetmiştim. Kurum içi yatay geçiş ve kurumlar arası yatay geçiş. Kurum içi dediğim gibi belli yüksek öğretim kurumunda bir bölüm kazandınız. Aynı yüksek öğretim kurumu içinde e, farklı bölüme geçiş yapabiliyorsunuz. Kurumlar arasında ise ise farklı bir yüksek ilde yüksek öğretim kurumunda aynı bölüm veya farklı bir bölüme geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, genel manasıyla bu şekilde bu kavramlar karıştırılıyor. Şimdi e, kimler başvurabiliyor yatay geçişe? Asıl konumuz yatay geçiş olduğu için bu yatay geçişe kimler başvurabiliyor? Bunlardan bahsedeyim. Şimdi e, iki yıllık bir ön lisans programındaki olan arkadaşlarımız başvurabiliyorlar. dört yıllık yüksek öğretim yani lisans programında olan arkadaşlarımız başvurabiliyorlar. Ayrıyetten açık öğretim kurumu, uzaktan eğitim fakültelerinde okuyan arkadaşlarımız da e, yatay geçiş yapabiliyorlar. E, bunların detaylandırılması, ayrıntılandırılmasını bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi ek olarak şundan da bahsetmek istiyorum. Puan türleri var. Şimdi biz yatay geçiş yaparken e, bunların puan türlerinin oynayabiliyor. Mesela biz e, iki bin on sekizden sonra e, artık e, T Y T, A Y T geldi biliyorsunuz. Şimdi bu biz bir programa T Y T mesela T Y T, A Y T sayısal bir puanıyla kazandık diyelim. Ancak biz e, yatay geçiş yapmak istiyoruz. T Y T, A Y T eşit ağırlık e, puanıyla alıyor bu bölüm. İşte bunların düzenlendirilmesi, düzenlenmesi oluyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor, bakmamız gerekiyor. E, iki bin ondan sonrasına bakarsak, e, o biliyorsunuz o zaman Y G S ve L Y S vardı. Diyelim ki biz e, L Y S puanı e, sözel puanıyla bir yere yerleştirdik ama L Y S eşit ağırlık puanıyla bir yere gitmek istiyoruz veya dil puanıyla bir yere gitmek istiyoruz. E, bunların puanlarına bakılıyor. Puan türleri e, burada önemli olabiliyor arkadaşlar. E, şimdi kontenjandan biraz bahsedeyim. Kontenjanlar arkadaşlar e, e, Ö S Y M tarafından e, belirleniyor. Yani YÖK tarafından belirleniyor. E, bunlar da e, dört yıllık, beş yıllık o bölümün e, aldığı kontenjanların e, belli bir yüzdesini alınarak belirleniyor. Yani genel olarak dört, beş, üç şeklinde oluyor bu. E, yani kontenjanlar bu şekilde. Şimdi ben e, kurumlar arası yatay geçişten biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bunu mevzuattan okumak istiyorum size detaylı bir şekilde. Çünkü her şeyi burada ayrıntılı bir şekilde yazıyor. Şimdi kurumlar arası yatay geçiş yükseköğretim kurumlarının aynı düzeydeki eşdeğer diploma programları arasında ve Yükseköğretim Kurulu tarafından yayınlanan kontenjanlar çerçevesinde yapılıyor. Yani YÖK'ün e, belirlediği kontenjanlar düzeyinde kurumlar arası yatay geçiş yapılabiliyor.
Şimdi kurumlar arası yatay geçiş için öğrencinin kayıtlı olduğu diploma programında bitirmiş olduğu dönemlere ait genel not ortalamasının, bakın not ortalamasının en az yüz üzerinden altmış olması gerekiyor. E, bunu dörtlü sisteme de e, belli bir şey var, oradan düzenleniyor. E, dörtlü sisteme çevrilmesi. E, ikinci fıkradaki, yani daha önce okuduğum e, bu yüz üzerinden altmış olması gerekiyor şartını sağlayamayan ancak merkezi yerleştirme puanı geç, puanıyla e, geçiş yapmak istediği diploma programının taban puanına eşit veya yüksek olan adaylar yatay geçiş başvurusu yapabiliyor. Yani sadece biz not ortalamasıyla değil, e, yani o şartı sağlayamıyoruz. Diyelim ki mesela e, dört üzerinden iki elli ile alıyor üniversite. E, ama bizim not ortalamamız iki on, iki on beş. Bir buna başvuru hakkımız yok. Ancak bizim e, diplomaya programına girdiğimiz belli bir yerleştirme, merkezi yerleştirme puanımız oluyor. İşte bu merkezi yerleştirme puanımız e, gitmek istediğimiz bölümün e, puanına, taban puanına eşit veya yüksekse yine yatay geçiş e, başvurusu yapma hakkına sahip oluyoruz arkadaşlar. Şimdi yükseköğretim kurumlarının belirlenen yatay geçiş, yatay geçiş kontenjanları ile başvuru ve değerlendirme takvimi Yükseköğretim Kurulu internet sayfasında ilan ediliyor. Buradan YÖK, YÖK'ün sitesinden e, takip etmemiz gerekiyor. Şimdi ön lisans derecesi verilen diploma programlarında yatay geçiş kontenjanları ile başvuru ve değerlendirme takvimi, bakın ikinci yarı yıl için Ocak ayı, üçüncü yarı yıl için ise Temmuz ayı içinde ilan ediliyor. Şimdi burada e, bir noktaya dikkat çekmek istiyorum ben. E, yatay geçiş yapabilmemiz için şimdi ön lisanslarda, ön iki yıllık üniversitelerde e, ilk yarı yıl ve son yarı yılda biz yatay geçiş yapamıyoruz. Yani birinci senenin e, ilk yarı yılında, yani Ocak ayında yatay geçiş yapamıyoruz. E, yapıyoruz. Bakın şimdi şuraya bir dikkat edelim. Burada e, tam anlatamadım bu noktaya. Burası önemli. Şimdi e, birinci yarı yıl dediğimiz nokta şu. Üniversiteyi kazandık. iki yıllık bir üniversiteyi. Kazandığımız anda kaydımızı yaptırdık. Ancak farklı bir üniversiteye gitmek istiyoruz. Farklı fikrimizi değiştirdik. O anda biz yatay geçiş yapamıyoruz. Yani birinci dönemi, birinci senenin ilk dönemine, bak döneminden sonra değil, ilk dönemine geçiş yapamıyoruz. Yarı yıl Ocak ayı girdi. İkinci döneme geçeceğiz. İşte o arada ön lisanslar için e, geçiş yapma hakkına sahip oluyoruz arkadaşlar. Ayrıyetten birinci seneyi bitirdik. İkinci seneye başlarken ikinci senenin ilk dönemine de geçiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Ancak ikinci senenin ilk dönemi bitti. E, ikinci dönemine geçiş yapamıyoruz arkadaşlar. Orada da yatay geçiş hakkımız e, ortadan kalkıyor. Lisans e, öğrenimi gören arkadaşlarımız için de ilk sene içinde hem birinci döneme hem ikinci döneme yatay geçiş yapamıyoruz. Birinci senemiz bitti. İkinci seneye başlarken hem bir hem ikinci dönem. Üçüncü seneye başlarken hem bir hem ikinci dönem e, bunlara başvuru yapabiliyoruz. Ancak üçüncü senemiz bitti. Dördüncü seneye başlarken ki birinci döneme de başvuru yapamıyoruz. İkinci döneme de başvuru yapamıyoruz. Yani kısacası lisans e, bölümündeki arkadaşlar birinci seneye ve dördüncü seneye yatay geçiş yapamıyorlar. Şimdi burada da bahsettiği nokta şu. E, ön lisanstakiler için ikinci yarı yılla geçiş yapabilmek için Ocak ayında, bakın Ocak ayında yayınlanıyor bu takvim. Üçüncü yarı yıl yani e, ikinci senenin ilk dönemi için ise Temmuz ayında. Bakın bu Ocak ve Temmuz aylarına dikkat edin. E, takip etmeniz gerekiyor. E, lisans derecesi verilen diploma programlarında dört yıllık eğitim verenlerde ikinci ve üçüncü sınıfları için, bakın ikinci ve üçüncü sınıfları için, beş yıllık eğitim verenlerde ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıflar için, altı yıllık eğitim verenlerde ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci sınıflar için yatay geçiş kontenjanları ile başvuru ve değerlendirme takvimi Temmuz ayı içinde ilan ediliyor arkadaşlar. Her yıl düzenli olarak ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci sınıflar için Ö S Y M giriş genel kontenjanı, bakın, Ö S, bakın burada dikkat edin. Biz belli bir diploma programını kazanıyoruz. İşte o giriş genel kontenjanı mesela elli ve elliden az olan diploma programlarında iki, elli bir ve yüz arası olan programlarda üç, yüz bir ve üzerinde olan diploma programlarında ise dört kurumlar arası yatay geçiş kontenjanı Yüksek Öğretim Kurulu tarafından belirleniyor. Yani neymiş? Biz bir diploma programını kazandığımızda e, o programın kontenjanı elli ve elliden az ise iki, e, elli bir ve yüz arasında ise üç, e, yüz birden fazla ise dört kontenjan açılıyormuş arkadaşlar. Bakın kontenjan kısmı da burada e, netleşiyor. Ee, ancak fakülte, yüksekokul veya meslek yüksekokullarının ilgili kurulları geçişin yapılacağı diploma programının giriş yılındaki kontenjanı ile yatay geçiş kontenjanı belirlenen yarı yıla kadar programdan ilişiliği kesilen, ilişiği kesilen veya ayrılan öğrenci sayıları ile bu yarı yıl içinde yatay geçiş yoluyla gelmiş olan öğrenci sayıları arasındaki farkı aşmayacak biçimde ilave kontenjan belirlenebiliyor arkadaşlar. İlave kontenjan belirlenmesi halinde bu kontenjanlar en geç Haziran ayının otuzuncu günü mesai saati bitimine kadar Yükseköğretim Kurulu'na bildiriliyor. Ön lisans diploma programları için için ikinci yarı yılda açılması istenen ilave yatay geçiş kontenjanları ise ilgili kurul tarafından en geç Aralık ayının otuz birinci günü mesai saati bitimine kadar Yükseköğretim Kurulu'na bildiriliyor. Yani Ocak ayında ve Temmuz ayında e, bu kontenjanlar açılıp e, program bildirildiği için e, Ocak ayına gelmeden Aralık ayının son haftasındaki gün mesai bitimine kadar ve e, Temmuz ayına gelmeden Haziran'ın son günü e, mesai saatinin bitimine kadar bildirilmek zorunda arkadaşlar. E, tamamen veya kısmen yabancı dil ile eğitim yapan yükseköğretim kurumlarına yatay geçiş için ilgili yükseköğretim kurumunun yapacağı yabancı dil yeterlilik sınavından başarılı olmak e, ya da Yükseköğretim Kurulu tarafından tanınan ulusal veya yabancı dil yeterlilik sınavından başarılı olmak ya da e, veya uluslararası geçerliliği olan yabancı dil sınavlarından ilgili Yükseköğretim Kurumu'nun belirlediği başarı düzeyinde bir puanı başvuru sırasında e, belgelemek şarttır arkadaşlar. E, kontenjan sınırlaması bulunmayan açık veya uzaktan öğretim programlarına yatay geçiş yapmak isteyen öğrenciler Eylül ayının ilk haftasının son günü mesai saati bitimine kadar ilgili yükseköğretime başvuruda bulunurlar. Bakın buraya da dikkat edelim. Şimdi kontenjan sınırlaması bulunmayan e, açık veya uzaktan eğitim programlarına yatay geçiş yapmak isteyen öğrenciler bakın Eylül ayının ilk haftasının son günü mesai bitimine kadar ilgili yükseköğretim kurumuna başvuruda bulunabiliyorlar. Buraya dikkat edelim. Bakın kontenjan sınırlaması yok. E, açık ve uzaktan öğretim programlarına yatay geçiş yapmak istiyoruz. Eylül ayının ilk haftası bakın. Eylül ayının ilk haftası, not alın buraya. Ee, şimdi yatay geçişle gelen öğrencilerin önceki diploma programından aldığı ve başarılı olduğu derslerin intibakının yapılarak, yani değerlendirilmesinin yapılarak bu derslere ilişkin daha önce alınan notlar transkripte işlenir ve not ortalamasına eklenir. Yani siz diyelim iki yıl e, okudunuz, üçüncü yıl bir yatay geçiş yaptınız. O, an, o zamana kadar e, transkribiniz e, kayıt yaptırdığınız yeni üniversiteye işleniyor arkadaşlar. Bunda bir e, korkunuz, endişeniz olmasın. E, şimdi şunu da okumak istiyorum. Evet. E, geçişlerden bahsetmiştim. Tekrar üstünden geçeyim. E, farklı bir şekilde, yani bu ön lisans ve e, açık öğretim fakültelerinde olandan ve ikinci öğretim kısmından biraz bahsedeyim. Şimdi aynı yüksek öğretim kurumunda, aynı diploma programlarında birinci öğretimden ikinci öğretime kontenjan sınırlaması olmaksızın yatay geçiş yapılabiliyor. Ancak ikinci öğretim diploma programına geçiş yapan öğrenciler ikinci öğretim ücreti ödüyorlar arkadaşlar. Yani kontenjan sınırlaması yok. Örgün eğitim yapıyorsunuz, öğreniyorsunuz. İkinci öğretime geçmek istiyorsunuz. Bunda bir kontenjan sınırlaması yok. Yatay geçiş yapabiliyorsunuz. Ancak ikinci öğretimin ücretini ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yüksek öğretim kurumlarında ikinci öğretimden sadece ikinci öğretim diploma programlarına yatay geçiş yapabiliyor. Yani ikinci öğretimseniz sadece ikinci öğretim programlarına yatay geçiş yapabilirsiniz. Ancak şöyle bir istisna var. İkinci öğretim diploma programlarından başarı bakımından bulunduğu sınıfın ilk yüzde onuna girerek bir üst sınıfa geçen öğrenciler örgün eğitime başvuru yapabiliyorlar. Yatay geçiş yapabiliyorlar. Yani yüz kişi varsa sınıfınızda onuncu bit ilk on kişi arasına girip bir üst sınıfa geçiyorsunuz. Yatay geçiş yapabiliyorsunuz örgün, örgün eğitime. E, açık veya uzaktan öğretimden diğer açık veya uzaktan öğretim diploma programlarına yatay geçiş yapılabiliyor. E, açık ve uzaktan öğretimden örgün öğretim programlarına geçiş yapılabilmesi için öğrencinin öğrenim görmekte olduğu programdaki genel not ortalamasının yüz üzerinden seksen veya üzeri olması veya kayıt olduğu yıldaki merkezi yerleştirme puanının geçmek istediği üniversitenin diploma programının o yılki taban puanına eşit veya yüksek olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi E, bu başvuruyu yaptık. Artık bu her şeyi e, öğrendik. Başvurumuzu yaptık. Değerlendirmesi e, bunun nasıl oluyor arkadaşlar? E, başvuruyu ancak ancak bizim e, ilan edilen süreler içinde yapılabiliyor. Yani dediğim gibi o Temmuz ayında ve Ocak ayında yapılabiliyor. Başka bir zaman diliminde yapılamıyor. Bu aklınızda kalsın. E, ve şunu da söylemek istiyorum. Bu Ee, önemli. Biz bir diploma programına girdik. Ancak ikinci senede dondurduk. Yani bir işe girmiş olduk veya başka bir durum oldu, sağlık durumları oldu, hastalık durumu oldu, e, gidemedik, dondurmak zorunda kaldık. E, belli bir süre geçtikten sonra e, biz tekrar üniversiteye gitmeye karar verdik diyelim. Süreç nasıl olacak? Ancak farklı bir yerde girmeyi, baş, farklı bir bölüm veya farklı bir ilde öğrenim görmek istedik. E, olanaklarımızdan dolayı. Şimdi dondurduğumuz zaman e, bizim yatay geç, geçiş yapmamıza engel değil bu durum. Yani üniversiteyi dondurmamız bizim yatay geçiş yapmamıza engel olmuyor. Yani bunu engelleyen bir durum değil. Bunu aklınızda bulunsun arkadaşlar. E, bunda bir sıkıntı yaşamazsınız.
Ek olarak aklıma başka bir şey gelmiyor şu an. Atladığım bir şey olabilir. Ee, yani şöyle bir durum da var. Bak, ortak pro derslerden de biraz bahsedeyim. Diyelim ki bir e, yatay geçiş yaptınız. E, ortak dersleriniz var geçtiğiniz bölümde. Farklı bir bölüme geçtiniz diyelim. E, bunların e, okutulması gerekiyor e, gittiğiniz üniversitede. Kabul de edebiliyorlar, kabul de etmeyebiliyorlar. İşte bunlar biraz üniversitenin kendi genel kuruluna, oradaki e, kabul eden senatoya bağlı. Bir kurul, bir senatosu var ve bunun bir genel kurulu var arkadaşlar. Bu değerlendirmeler orada yapılıyor. E, yani bunun sizin başvurunuzla pek bir ilgisi yok. Artık başvurup e, kayıt yaptırıldıktan sonraki süreci ilgilendiren durumlar. E, genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Ee, sormak istediğiniz bir e, konu varsa, benim atladığım bir konu olabilir. E, yorumlarda yazın. E, ben de araştırayım, bilmediğim bir şey olabilir. Birlikte araştıralım. Yani amacım tamamen size yardım etmek. Ya çünkü biliyorum ki o kadar fazla e, istemediği bölümü okuyan öğrenci oluyor ki puanı oraya yetiyor veya puanı yüksek geliyor. En yüksek yeri yazmak istiyor. Ancak gittiğinde görüyor ki kendine göre bir bölüm değil, çok mutsuz oluyor, hoşuna gitmiyor, farklı bir yere geçmek istiyor. O yüzden yatay geçiş, çift anadal, yan dal, bunlar çok önemli konular. Ee, öğrencilerin geleceği için çok önemli konular. O yüzden ben de size yardım etmek istiyorum. Ee, önemli bir konu olduğunu düşünüyorum ee, arkadaşlar. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Ee, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, iyi hafta sonları diyor, diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.